Herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda BILLION BIPAC 8300 NX R3 modem kurulumu hakkında bilgilendirme yapacağım. Öncelikle modemimizin telefon kablosunu, telefon hattımızı modeme bağlayalım. Daha sonra güç kablosunu bağlayalım ve sarı Ethernet portlarına herhangi bir ağ kablosu taktıktan sonra ağ kablosunun diğer ucunda bu bilgisayara bağlayalım. Kurulum yapacağımız bilgisayara. Bu kablonun çalışıp çalışmadığını şu şekilde tespit edeceğiz. Buradan ağ paylaşım merkezini aç dediğimizde sarı bilgisayar simgesine tıklıyoruz. Burada bağdaştırıcı ayarlarını değiştir seçeneğine gelip birden fazla ağ kablonuz olabilir sisteminizde. Modemden geleni tespit etmek için arkadaşlar ben şu an çıkardım. Bakın takılı değildi. Tekrar taktığımda etkin oldu. Bu ağ kablosunun çalıştığına ve modeme ulaşabildiğimizde göstergesidir. Buradan özellikler tıklayıp açılan pencerede internet protokolü sürüm 4'e çift tıklayıp burasının otomatik olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. Bu şekilde kalabilir. Tamam deyip pencerelerimizi kapatıyoruz. Daha sonra bir tane tarayıcı açıp modemin default IP'sine bağlanıp kurulum işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Tarayıcımıza 192.168.1.254 yazdıktan sonra modemin arayüzüne bağlanacağız arkadaşlar. Evet, arayüzün gelmesini bekliyoruz. Farklı bir tarayıcıdan gerçekleştirelim işlemlerimizi. Chrome'da sorun olabilir. Gerçi Chrome'dan da bağlantımız geldi. Modemin arayüzüne bağlanıyoruz arkadaşlar. Burada kullanıcı adı ve şifre standart admin admin olacak. Giriş yapıyoruz. Modemin arayüzüne bağlandık. Burada konfigürasyona değil, Quick Start'a tıklıyoruz arkadaşlar. Run Wizard, Next. Burada modemin default arayüzündeki admin admin şifresi. Bunu dilerseniz değiştirebilirsiniz. Değiştirdikten sonra dışarıdan girişlere engel olabilirsiniz. Ben normal admin admin olarak devam ediyorum. Dilerseniz onu değiştirebilirsiniz. Buradan time zone yani saati, modemin saatini İstanbul olarak seçiyorum. Devam ediyorum. Burada telefondan ve bilgisayarınızın Wi-Fi'sinden gireceğiniz wireless isminiz olacak. Bunu siz kendiniz belirliyorsunuz arkadaşlar. Ben bir isim veriyorum. Burası Türkiye olması gerekiyor. Kanal 06 ve şifreleme türümüzde WPA2 karışık, yani şu şekilde Bir tane şifre veriyorum. İstanbul 34 34. Bu telefondan gireceğiniz şifre ve wireless isminiz olacak bu ekran. Bunu ayarladıktan sonra devam ediyoruz. Evet, şu an işlemlerimizi kaydediyor. Burada hat türümüzü VDSL hat türü olduğu için VDSL olarak bırakıyoruz. Dilersek ADSL ve 3G kurulumları da yapabilirsiniz. VDSL hat olarak devam edip PPPoE'yi seçip Next diyoruz arkadaşlar. Burada TTNet'in ya da Superonline'ın internet servis sağlayıcınızın size vermiş olduğu bir kullanıcı adı ve şifre olması lazım. Bu kullanıcı adı ve şifre sizi internete çıkartacak olan kullanıcı adı ve şifredir. Bunu doğru ve eksiksiz bir şekilde girmeniz lazım. Buraya ben kendi şifremi giriyorum. Sonuna mutlaka aldığınız firmanın bu eklentileri farklı olabilir. Onları eksiksiz ve doğru bir şekilde girdiğinize emin olun. Daha sonra şifreye giriyorum arkadaşlar. Evet, şifremi de girdikten sonra Next butonuna basıp kurulum işlemlerimi tamamlıyorum. Evet, şu an kurulum işlemlerim tamamlandı. Yalnız halen internete çıkamıyorum. Burada modem üzerinde bir ayar daha yapmamız gerekecek. Burada bakın arkadaşlar, halen internetim yok. Şuradan Interface Setup'tan internete geliyoruz. Burada 802.1Q seçeneğini Activated yapıp buraya 35 yapıyoruz. Bu Türkiye için yapılan bir değer. Bu değeri girmezsek çalışmaz arkadaşlar. Ve ayrıca şurayı da IPv4 adresine çekiyoruz. Burayı kaydet dedikten sonra modemimiz kaydedecek. Şu an kayıt işlemlerimiz tamamlandı. Status durumuna bakıyoruz. Evet, internetimiz var görünüyor. Tekrar Milliyet'e gittiğimizde, evet, şu an sarı ünlem işaretimiz de gitti dikkat ederseniz. Şimdi internete de çıkabiliyor olacağız. Evet arkadaşlar, şu an sayfalara arasında internete bağlantı sağlayabiliyoruz. Evet, kurulum işlemleri bu kadar. Videolarımızı beğenerek ve paylaşarak katkıda bulunabilirsiniz. İyi çalışmalar.